Zehra bak ben buradan atlayabiliyorum.
2-3 tane merdivenden atlıyorsun, onun havasını mı atıyorsun?
Yo, altıncıdan da atlarım.
Atla da hastanelik ol, sonra ayağını alçıya alsınlar.
Yo, atlarım.
Yani bu neydi şimdi, sen böyle böyle yaptın kendinize ama elini de yaraladın.
Vallahi hiç de atlayamadım ki Kelebek abla.
Ya zaten kimse buradan atlayamaz ki.
Yo, ben atlarım bak şimdi. Atlıyorum.
Oo, atladı. Gördün mü Tuğba? Örnek al.
Ya ben biraz zayıflamam lazım.
Atlama zaten erkek işi. Kız atlayamaz. Atlarsa bir tarafını kırar.
Yo Kelebek abla, bence kızlar da atlar. Evet, kızlar da atlar.
O zaman yarışma yapalım. En çok ileriye atlayan kazanır. Erkeklerden Azat gel buraya. Buradan atlıyorsun Azat.
Şimdi Kelebek abla, en ileri atlayan mı kazanacak?
Evet, en çok öne gelen kazanır. Bakalım erkekler mi kazanıyor, kızlar mı? Göreceğiz.
Hadi atlıyoruz.
Şimdi ben de atlıyorum.
Al bak, sadece kendini yere Ya ben
Buraya geldim bak buraya.
Arkadaşlar sizce kız mı yendi erkek mi? Yorumlarda yazın.